Herkese selam arkadaşlar, ben sizlerle beraber bugün e, yeni bir oyun oynuyoruz, YouTuber diye, YouTuber Simulator diye. Arkadaşlar az önce kusura bakmayın, e, birazcık kastım çünkü bir video çekiyorum normal bunu. E, o yüzden dolayı kız, kar-, kız kardeşim geldi, videoyu bozdu. O yüzden dolayı videoyu e, kesip bir daha başlatmak zorunda kaldım. Kusura bakmayın o yüzden dolayı. Arkadaşlar sizden istediğim şöyle bir şey var. E, YouTube'a yeni başladım desem yalan olur. Bir yıldır bayağı geçke geçke video atıyorum. Bir yılda zaten otuz yedi falan video atmışım, otuz sekiz. Ee, yani sizden e, şöyle bir şey mi rica edeceğim. Ben normalde e, şey yapardım, para yükle, para falan yüklerdim de. Mesela benim param falan yok, YouTube çalışıyorum. Tabii çalışacağım da. E, siz bana destek olursanız e, çok sevinirim. Yani bin abone olursak, dört bin saatimiz doldurursak para verimi açılıyor. Ve ilk kazandığım parayı size söz veriyorum, eğer bin aboneye ulaşırsak inşallah. İlk kazandığım parayı hepsini fakir fukaraya dağıtacağım. Ben şeyi bir evsize vere-, vereceğim o parayı. Kazandığım bütün, yani bir gidecek para falan. E, tabi yardım ederseniz. Neyse uzatmadan <clears throat> biz videoya devam edelim. Şöyle beş yüz elli izlenme falan gelmiş. Neyse. Yani, e, elimden geldiği kadar içerik yapmaya çalışacağım sizi güldürmeye falan, eğlendirmeye. Şöyle devam edelim. Arkadaşlar, e, bir de ne kadar şu an mesela kaç abonemiz var? otuz abone oldu? otuz abone. otuz bir, otuz iki, otuz, kırka düş, kırka çıktı. Güzel. Ve yetmiş yedi binden fazla da izlenmemiz var. Neyse arkadaşlar. İşte elimde bir de günde iki tane video, iki tane short videosu atacağım. Elimden geldiği kadar ne kadar bırakabilirsem. Yani ama short videosu her gün gelecek. Short videosu gelecek. Ve short videosunun sayesinde bayağı abone kazandım yani. kırk dört on falan kazandım. Elimden geldiği yüz altmış da olabilir. Neyse arkadaşlar, oyun içerisindeki abonemiz yüz altı, normalden daha fazla bile. Keşke gerçek hayatta da öyle olsaydı lan. Neyse arkadaşlar, amacımız şu anlıkla bir aboneye ulaşmak olsun.
Neyse arkadaşlar devam edelim. Pardon lan, yüz onmuş direkt çıktı ya. Hemen yükseldi. E, devam edelim. Videonun içinde çok fazla arkadaşlar falan demek de istemiyorum. <clears throat> Sesim kötü geliyorsa kusura bakmayın, hastayım. Neyse bakalım hangi kameralar falan alsak. dokuz yüz paramız var. Şuradan bir tane şunu alayım. Şu taraftan da şunu alayım. Yeni kamera. Bu bayağı güzel video çekiyor. Neyse şöyle devam edelim arkadaşlar. <clears throat> Ee, bir de başka ne var? Şuraya girelim. Burada bildiğim kadar altmış dört elmasa bir tane <clears throat> şey alıyoruz. Ha, başlangıç şurası. Açalım bir tane arkadaşlar. İki tane atacağım elimden geldiği kadar ne kadar. La üç tane de olur ha. Dakika olmuş. Arkadaşlar videolarım ortalama on beş on beş dakika, yirmi dakika olur. En fazla otuz dakikaya kadar çıkabilir. Yani yapacağım videolar iki yüz yirmi şeylik geldi. Ondan sonra zaten bakacağım. Bunları hiç anlamadım ha. Ben daha iki yüz ikilikten geldi. Ve günümüzün son şeyini açalım. Sandığını. İnşallah iki yüzden fazla gelir. <coughs> Kusura bakmayın arkadaşlar. <coughs> Ve bakalım farklı mı geliyor yoksa aynısından mı? Aynısından gelecekmiş gibi. Ve aynısından geldi. üç tane iki yüz yirmi bin on.
Olmuyor daha anasını. Neyse devam. Arkadaşlar işte P U B G videoları falan gelebilir. Kaldır dedik. Düz mü lan? Ha şimdi düz oldu. Bir tane daha. Şöyle olsun ya. Tamam neyse arkadaşlar. Devam edelim biz. Burayı nasıl yapacağım? Oturacağım. Oturmak için tuş yok abi. Ha bu şey lan. Arkadaşlar kusura bakmayın, benim salaklığım ya. Yok arkadaşlar kusura bakmayın. Ya az önceki videodan dolayı böyle oldum da. Çok çok özür dilerim. Ha devam edelim. Bakmayın az önceki şeyden dolayı. Arabada çok iyi. Keşke keşke böyle olaydı yani. Keşke paradan dolayı benim tekrardan çok para değil. Kesinlikle güzel içerikler vermeden sonuçta iyilik yapmıyor bu arada. İnsan babasına bile vermiyor. Güzel içerikler çekmiyor. Seyreden çok fazla kişi olmuyor ama ilerleyen zamanlarda ben inşallah yardım edersiniz. Olursa şey bekliyorum, bin aboneyi dört bin saate doldurmayı. Ondan sonra rahat rahat da e, kazandığım paralarla harcayabileceğim.
Güzel güzel şeyler yapmayı. Nasıl diyeyim yani. Kazandığım paraları harcayıp güzel bir o paraların birçoğunu da e, şey çocuk kurumuna bağışlamayı falan düşünüyorum. İnşallah kazanırsam tabi. E, benim benim sesim size çocuk gibi geliyor olabilir. Bu benim şey mikrofonumdan dolayı. Aslında mikrofon değil de telefondan dolayı değil. Telefonum bozulduğundan dolayı ben normalde e, on yedi on altı yaşındayım. Yani on altı on yedi girmeme çok az kaldı. Üçüncü ayın birinde on yedideyim. Yani yirmi gün falan var. Bugün ay o otuzdan bitiyor, yirmi sekizde mi ya? Neyse. Biz şu kamerayı bir bırakalım. Şundan iki tane alalım. Paramız ona yetmedi. beş yüz dışarıda gidelim de dışarıda çekeriz. Şöyle video on dakika olmuş. on dakika on saniye. F P S kaç? Gözükmüyor neyse. Evet arkadaşlar, bir arkadaşımı takip ediyorum. Ha ev o. Şöyle saklanalım şuraya. Gidiyor. Şöyle saklanalım şuraya. O da video çekiyor. Bakalım ne yapıyor? Ne içerikleri çekiyor acaba? Evet, kusura bakmayın giriş yapmam. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Enes sizlerle beraberim. Arkadaşımı takip ediyorum az önce, kusura bakmayın giriş yaptım. Ve gidiyor bakalım. İsmi Selma. Nereye gitti o? Eve mi girdi lan o? Neyse arkadaşlar, o eve girdi. Arkadaşım, ben de bu arkadaşımı takip ediyorum. Samet bu da. Çıktı lan. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay. Size ben bu aboneler falan şey yapmayayım. Böyle. Gelsin aboneler, gelsin izlenmeler. yedi yüz on sekiz abonemiz var. Ve yeni bilgisayarımızla çalışacağız. Kaldıralım bir.
Ne oluyor ya? bir milyona gidiyoruz. Cidden bir milyon para. İyi, bu da iyi. <clears throat> Neyse arkadaşlar biz e, sesim umarım geliyordur. Uzatmadan devam edelim. E, bir de şöyle bir şey var. Neyse arkadaşlar ben e, video gidip biraz kasayım kendime. Birazcık kastıktan sonra birazcık param olsun falan fistan kendime e, şey yapayım. Bir şeyler satın almaya geldiğimiz zaman ondan sonra tekrardan görüşürüz. Ben kendimi birazcık kasıp tekrardan geleyim. Neyse arkadaşlar e, devam edelim. Neyse derken kusura bakmayın. Kusura bakmayın. Devamı geldi arkadaşlar. E, dedim kendimi birazcık kasayım. Görüyorsunuz abonemiz beş bine yakın. on bin abone yapıp bırakıp bırakacağım. Ondan sonra devamını ikinci bölümde gelir. Eğer severseniz, izlenirse. İzleneceğini sanmıyorum ama yine de ben ikinci bölümünü getireceğim onu. Bir de short videoları e, tren oyunu gelecek. Biliyorsunuz neydi onun ismi hatırlayamadım şimdi, kusura bakmayın. Ben ismi hatırlasaydım söyleyeceğim de hatırlayamadım. Devam edelim arkadaşlar. Takas. Kabul ettim mi etmedim mi bilmiyorum ama büyük ihtimalle de etmedim. Ee, burada kaça? on üç, on üç kaç eder? Ha, otuz ikide falan az ediyor. Şunu da alayım. otuz iki bin. Çeksene. Oha. Kusura bakmayın, oha dememem lazım mı? Özür dilerim. Neyse boşverin. Bir sürü YouTuber diye bunu ben deyince olmuyor mu? Devam. Aha. Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, bugün e, yeni taşındığım mahalleye gezmeye geldik. Şimdi burada bir tane kızla tanışacağım da.
Kız beni de neyse. Mahalle böyle bir tane beyaz ev gördüm. Bembeyaz. Gözümü aldı. Güneş ve güneş beyaz değil de mesela. Kamerada siyah sarılı falan. Beyaz, beyaz, siyah, beyaz. Böyle böyle işte. Bu kadar arkadaşlar, neyse. Bunlar var, şunlar var. Böyle bir tane mağaza var. Bunlar evimi geliştiriyorum burada. Burada eşyaları alıyorum. Burada da işte şeyler var. Neyse. Bu kadar falan. Mavi, mor yapı. Neyse uzatmayalım. Videomuzu bitirelim. Ben bunları şöyle var gidip kasayım. <clears throat> Neyse arkadaşlar, şaka maka bir yana da video kısa olacak galiba. Düşündüğümden kısa olar. Olacak. Neyse devam edelim. Arkadan ses geliyorsa kusura bakmayın. Düz mü lan? Evet düzmüş oldu. Yani günde iki video, üç tane short videosu. Daha önce çekmiştiniz galiba. Bu bir video çekmek. Hatırlamıyorum ama neyse devam. Ben ne ara yüz milyon olduk neredeyse. Maşallah. Yine para da aldık. O değil de oğlum keşke gerçek hayatta altı bin altı abone altı bin abone olduk. Gerçek hayatta abone olsaydı ne güzel olurdu be. Ama siz de lütfen emeğime saygı duyun. Oğlum olmadı lan. altı bin abone olmadan, pardon on bin abone olmuyor, olmayacak galiba. Yapamayacağız. Neyse arkadaşlar ben uğraşacağım ama altı bin abone yapamayacağız. altı bin olmasın, ne kadar olursa o kadar şey yapacağız artık, yapacak bir şey yok. dört milyon para, milyon dolar mı diyeyim? Diyeyim ne diyeyim bilmiyorum. Ben de şaştım kaldım. Neyse devam edelim, videomuz on sekiz dakika olmuş. Devam.
En son burada kalmış değil mi? beş milyon yok la, ha, var. yirmi dokuz milyon, altmış milyon ve altmış milyonlukları alabiliyoruz. Oha lan. Kusura bakmayın, ikinci kere oha demem lazım ama bayağı veriyor yani. iki yüz altmış iki bin görüntü çekiyor, güzel. Çok iyi. Neyse arkadaşlar devam edelim. Ya oğlum gidiyorum. Gider ha. Yani videoyu durdurayım desem az önce durdurdum zaten. Bir işe yaramaz bu da. iki milyon şeyimiz var lan. Allah arkadaşlar kusura bakmayın. yirminci dakikayı geçecek. O yüzden dolayı özür dilerim. İstemezdim ben de ama. Yok hadi. Kabul ettim anasını. Heh. Şunu bari açayım. İki tane şey koydum bari, o da bir şey koysa da. Koydum mu koymadım onu da bilmiyorum. Şey açtım bombayı. sekiz yüz yirmi geldi. Ha oluyor. Ya para kalmadı. Ya sen de bir kapan. Ve arkadaşlar kusura bakmayın ama yirminci on yirminci dakika on iki on on beşinci saniye oldu. <laughs> Kusura bakmayın. Ve yüz milyon mu? yüz milyon görüntü alıyoruz. Ve arkadaşlar yüz milyon görüntü aldık. yüz milyon dört yüz otuz üç bin gör izlenme aldık. İzlenme diyorum, görüntü. Ha izlenme işte arkadaşlar. Kusura bakmayın. Kafam karıştığından dolayı yeniden çok özür dilerim. Ben bu işi hemen bitireyim, direkt şey yapayım. Ne kadar çekebiliyorsun. Ya. Seni bir alalım. Bir tane beş yüzlük gelmiş. Nereden geldiğini bilmiyorum ama gelmiş işte bir yerden. Güzel de durdu. Yeni monitörümüz geldi, monitör. Neyse yeni koltuk da alırız. Bu ters mi lan? Hayır.
Çok oha deyip üç kere. Ha, oğlum sekiz bin de bayağı götürüyor. Arkadaşlar gidiyoruz ya. Valla bunu bittikten sonra kapatacağım videoyu ya. Kasarsan söyle ben belli çıkarız herhalde ya. Yapma be, sekiz bine çıkamadım. Neyse yapacak bir şey yok. Oğlum yirmi iki. Neyse devam edelim de biz şey yapmadık. iki milyar şeyim var. Arkadaşlar dur dur. Kapat şu kapıyı. Arkadaşlar işte böyle yapıyorum, yapacak bir şey. Neyse arkadaşlar. Ee, biz videoyu bitirelim artık. Görüyorsunuz kaç abonemiz var. Abone sayısı yedi bin nokta dokuz yüz yetmiş yedi. Oğlum birazcık daha kalsın. Kaçmış? bir milyon nokta iki yüz yirmi bin. Herhalde sekiz milyondan çok. Vallahi yaparsam yapayım sekiz bin ya, kurtulayım vallahi. Hah iyi oldu. sekiz bini bile oldu. sekiz bin aboneyi geçtik. Oğlum video ya yapma demiştim. yirmi beşe gidiyor ya. Neyse yapacak bir şey yok arkadaşlar. Neyse neyse. Ee, arkadaşlar işte görüyorsunuz kaç abonemiz var, bir sayalım baştan. Ee, sekiz bin altı yüz yirmi altı abone ve bir milyon nokta iki yüz bin kırk dokuz, yani iki yüz otuz üç bin e, nokta iki yüz kırk dokuz falan işte.
Böyle arkadaşlar, bunun ee, video dışında kasacağım zannetmiyorum ama bu videoya işte kardeş, yani video izlenirse, bir kişi bile izlerse, iki falan izlerse devamı gelir ve günde elimden geldiği kadar video atmaya çalışacağım. Yani elimden gelirse iki video, üç tane shorts videosu atacağım. Neyse, uzatmadan iyi akşamlar, görüşürüz, iyi seyirler, iyi günler.